Türkiye'nin doğu sınırında bulunan illerin demografik yapısı hızla değişiyor. Bunun en önemli göstergelerinden biri yedi Haziran seçimleri oldu. Iğdır, Kars ve Ardahan gibi illerde H D P oylarını şaşırtıcı bir şekilde artırdı. Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Nusret Senem sonucu Ulusal Kanal yayınında değerlendirdi. Senem, Serhat illerinde demografik yapının değiştiğini belirtti.
Demografik yapı değişiyor. Mesela Iğdır'ın e, Tuzluca ilçesi vardı. Tuzluca ilçesi olduğu gibi Azeri'dir kent merkezi olarak. Ben bu seçimde Tuzluca'nın bütün esnafını boydan boya bir tanesini eksik bırakmadan dolaştım. Yüzde doksanı artık Kürt olmuş. Azeri esnaf gitmiş yok. Köyler keza aynı şekilde değişmiş.
Senem, Azeri Türklerinin bölgeden hızla göç ettiğini söyledi. Seçim süreci boyunca Doğu Anadolu bölgesinde bulunduğunu hatırlatan Senem, göçe etnik meselenin neden olduğunu vurguladı.
Göç sebebinin temel ögelerinden birisi etnik e, meseledir. Yani insanlar bir gelecek e, kaygısı yaşıyorlar ve göçüyorlar. Kendiliğinden.
Göçün diğer nedenleri ise ekonomik sıkıntılar.
E, esnafın birisi çok e, çarpıcı bir şey söyledi. Dedi ki biz ölümü bekliyoruz. Niye? Iğdır'da söyledi bunu. Iğdır, Iğdır gibi. Neden dedim? Iğdır gibi bir kentte işte toplasan elli altmış bin nüfuslu bir kenttir merkez olarak, kent merkezi olarak elli tane A V M var diyor. Tabii esnaf ölümü bekliyor hakikaten. Bir gün iflas edeceği, biteceği bir gün gelecek, onu bekliyor.